Ha, tamam. Chat, bellek. Ah. The Flowers'ı yok edeceğiz. Ha, ne yapacağız? Bilgisayar ekran kartını temizleyelim. Bayağı bir toz birikmişti. Ama açık. Bakın. Bilgisayar normal çalışırken kırk, kırk ya da kırk beş arası. Bakın. Tamam, gelsin. Bakın. Max yüz beş. Ama burada kırk var. Çünkü O B S çalışıyor. O B S çalışmayınca yirmilere düşüyor. Bilgisayar bu yüzden benim bilgisayar hızlıydı. Tozlardan yüzünden öldü. Bak. Anasını ağlattı O B S. Şimdi farklı bir kayıt programı ya da YouTube'dan yapmamız gerekiyor. Kapat şunu. Yani V P N'e bağlanacağız Roblox'a. Bayağı bir, bayağı bir şey yaptık. Orada program yapacağım. Şimdi kod yazdır. Kapat. Bu. Maske bir oyunu oynamayacağız. O geçmiş. Önemli. Bir tane oyun. Ya six seven nerede? six seven'a boş versin. Olaylar burada. Bak, olaylar burada. Tüm Roblox, tüm her şey, çiçekler oyunu bu. Geliyor. Çiçekte oyuna geliyor her şey. Her şey bu çiçekte oyuna başlıyor. Bunu bir gün hacker programı, hack programı yükleyeceğiz. Server dosyayı erişerek bunu tüm Roblox'ta sileceğiz. Kötü niyetli değil. The Roblox'u yok etmece. Roblox'u değil. Kötü niyetli hackerlar değil. Hacker değiliz ki zaten. Hackersak bilirsiniz. Böyle lan ben buna girmedim ki. Dur lan, benim hesabım birisi girmiş. Hayır, bunlar yoktu. Bunlar yoktu. Benim hesabım birisi girmiş. Benim hesabım birisi girmiş. Lan.
Arkadaşlar lan. Bırak satacağım. Babam bence. Dur lan. Yapma şey. Şey. Oturum açın diyor. Kesin tab bak Windows R. Atmadı temp. Kesin bunlardan kaynaklanıyor. Bu ne lan? Yaptık. Neresi ne? Bak öyle bir şey yok. Nasıl silersek nokta ses. Garip. Bilgisayarıma bu arada virüs var. Hayır. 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 Six seven olay değil. Araba yarışı Felix. Hesap ben bunu oynamadım. Ya oğlum ben bunu oynamadım ki. Bu ne ya? Ben bunu oynamadım. Hesabıma birisi girmiş arkadaşlar. Bu oyuna da girmiş. Hiç ben yani adam böyle girdiği için bir ışınlamış. Büyülenmiş falan. Adam ölmüş. Benim hesabım bulaşı ölüyor. Çünkü bu çiçekte oyunu var. Bir de kaybolmuş. Garip o. Six Seven. Six Seven'ı bilenler var mı oğlum ya? Bu ne? Neyse. Yarın yayını başka yayın.